Alışveriş merkezlerinin birçoğu tekrar açıldı. Aslında ziyaretçi ağırlamaya da başladılar. Bazı alışveriş merkezleri ise 1 Haziran'ı bekliyor. Alışveriş merkezlerinde yeni dönemi konuşacağız. İstinyePark Genel Müdürü Uğur Berk bu bölümde yayın konuğumuz. Uğur Bey, hoş geldiniz NTV canlı yayınına. Öncelikle şunu soralım. Yani birçok alışveriş merkezi bugün kapılarını açarken siz neden 1 Haziran'ı bekliyorsunuz?
Şimdi şöyle, bugün 11 Mayıs itibariyle bazı alışveriş merkezleri kendi hazırlıklarını tamamlayarak kapılarını yeniden açtılar. Öncelikle tabii hemen bu alışveriş merkezlerinde bir yoğunluk, bir kalabalık beklemek çok mümkün olmayacak. Nasıl ki küresel salgın başladığında perakende sektörü kademeli olarak durduysa zaman içinde tekrar bu da toparlanacak ve bu da rayına oturacaktır. Bizimle ilgili süreçte biz de kapandığımız tarihten itibaren, yani 21 Mart'tan itibaren kiracılarımızla istişare ederek ve bir takım anketler yaparak açılış tarihimizi hep belirlemeye çalıştık. Bu da Nisan sonu gibi kiracılarımızdan gelen geri bildirimlerle oluşturduğumuz ortak akıl sonucunda bunun ancak 1 Haziran'da kiracılarımızın hazır olabileceğini gördük. Çünkü Covid'li bir açılış gerçekten biraz meşakkatli bir açılış olacaktı kiracılarımız için. Bu yüzden de biz de kiracılarımızla beraber 1 Haziran tarihinde eksiksiz olarak açılmayı tercih ettik.
Şimdi en çok konuşulan aslında hep sağlıkçılarının da uyardığı bu havalandırma sistemleri risk oluşturabilir alışveriş merkezlerinde deniliyor. Siz bunun için nasıl bir tedbir alıyorsunuz ya da alacaksınız? Yani o havalandırma virüsü alışveriş merkezinin bir ucundan öbür ucuna taşıyabilir. O yüzden risk çok büyük deniliyor. Ne dersiniz?
Berfu Hanım, şimdi piyasada sosyal medyada özellikle çok ciddi bir haber kargaşası ve çarpıtılmış bir takım unsurlar görüyoruz. Bu bizleri de üzüyor açıkçası. Çünkü alışveriş merkezlerinin herhangi bir kapalı binadan ayrıştırılması bu durumda çok yanlış. Alışveriş merkezleri bugün hastanelerden, süpermarketlerden, bakkallardan, okullardan, otellerden farksız. Bu binalar da aynı şekilde havalandırılıyor ve bu binalarda da aynı standartlar korunuyor. Hatta ve hatta alışveriş merkezlerinin kendi yapıları gereği bizde merkezi klima santralleriyle bu havalandırma işi yapılır. Bizim de bu merkezi klima santrallerimiz, eğer birazcık izin verirseniz buna teknik olarak da dokunmak isterim. Ortalama yaklaşık ortak alanlarda 5 metre yükseklikteki bir nozzle dediğimiz emiş haznesinden bu hava, ortak alandaki hava o seviyede çekilir ve daha sonra dışarıya atılır. Dışarıdan da temiz hava verilir ve bu da aynı şekilde yine bir 5 metre yükseklikteki nozzle'lardan alışveriş merkezinin içine aktarılır.
Bazı alışveriş merkezlerinde bu emilen hava şartlandırılmak için şartlandırılma odasına gönderilir ve dışarıdan gelen havayla da karıştırılarak belli oranlarda ısıtma, soğutma işlemi daha ekonomik olması açısından, daha enerji verimliliğini korumak açısından bu şekilde gerçekleştirilir. Fakat hiçbir zaman söylenildiği gibi, yani kimsenin alışveriş merkezinde gezerken, özellikle koronalı bir hastanın alışveriş merkezinde gezerken öksürmesiyle, tıksırmasıyla, zaten bunu bilim insanları da söylüyorlar. Bu virüs havada asılı kalmıyor. Dolayısıyla direkt yere çöküyor, tükürük partikülleriyle bulaşıyor. Yani 5 metre, 3,5 metre yükseklikteki havalandırma menfezinin bunu aşağıdaki bu partikül, yere düşen partikülü emerek kendi sisteminin içine alması hiçbir şekilde mümkün değil. Dolayısıyla burada çok ciddi bir bilgi karmaşası var ve bu dezenformasyon tabii doktorlarımız da yanıltıyor.
Evet.
Çünkü bir takım uzman kişiler, makine yüksek mühendisleri bu konuda sosyal medyada bir takım girişimlerde bulundular, açıklamalarda bulundular ama ben bunu maalesef talihsiz ve çarpıtılmış bir açıklama olarak görüyorum. Dediğim gibi alışveriş merkezleri öncelikle kapalı olan ne hastane, ne gittiğimiz süpermarket, ne bakkal, ne okul, ne de devlet dairelerinden farklı değil. Hepimiz aynıyız.
Evet.
Hepimiz bir klimatizasyon sistemine tabiiz ve bizler tam tersine dışarıdan %100 temiz hava, şu dönemde İstinye Park olarak mesela biz dışarıdan %100 temiz hava enjekte ederek alışveriş merkezimizdeki havanın kalitesini de arttırmış bulunmaktayız. Bizim gibi birçok alışveriş merkezi de şu anda aynı şeyi yapmakta.
Uğur Bey, son olarak kişi sayısı ve cirolarda nasıl bir rakam bekliyorsunuz şimdi açılışla birlikte? Kiralarda ciro endeksi mi olacak bu durumda?
Şimdi Berfu Hanım, tabii yoğunluk ve kalabalık ilk etapta beklememek lazım. Biraz önce söylediğim gibi nasıl bu salgın ortaya çıktığında perakendeciler, mağazalar kademeli olarak mağazalarını kapattılar ve alışveriş merkezleri kapandıysa aynı şekilde bu salgınla beraber açılış da belli bir süre alacaktır eski normale dönmemiz. Ancak ben bu arada şuna da dokunmak istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporlarına baktığımızda bu salgının tamamen bitmesi yaklaşık bir yıl sürecek ki bu da aşı ve ilaçla mümkün olacak. Şu anda dünyada 108 ayrı laboratuvarda bu aşı ve ilaç için çalışmalar yapılıyor. Dolayısıyla biz bir sene boyunca evimizde kendimizi izole ederek yaşamamız mümkün olmayacak. Yani bu ne demek oluyor? Yeni normale bir şekilde adaptasyon göstermemiz lazım ve kendimizi normal hayatımıza bir şekilde Covid'le beraber döndürmemiz lazım. Ama bunu döndürürken de tedbiri de elden bırakmamamız lazım.
Bu tedbir nedir? Çok basitçe şuna da değinmek istiyorum. Tıp otoritelerinin de söylediği gibi 3 aşaması var. 1. Maske takacağız. Ağzımızı ve burnumuzu aynı anda maske takarak kapatacağız. 2. Sosyal mesafemizi koruyacağız. 3. Ellerimizi sabunlu suyla yıkayacağız ve hijyenimizi maksimum oranda koruyacağız. Eğer bu üç şeyi beraberinde yaparsak, inanın ki doktorların yine söylediği gibi bulaş riski %3 seviyelerine kadar düşmekte. Yani kimsenin evinde bir sene boyunca kendini izole etmesine, bir sene boyunca oturmasına gerek kalmamakta. Bir an evvel ekonomik olarak da, insan sağlığı açısından da, ruh sağlığı açısından da eski sosyal hayatımıza daha planlı, daha az dışarıda zaman geçiren ama daha işlerini daha fazla yapan son 2 aya göre bir hayat felsefesine bürünmemiz de gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla bu zorlu zamanda kiracılarımıza biz yardımcı olmak adına zaten kapalı bulunduğumuz dönemde hem kira yardımı yaptık, kirasız dönem uyguladık. Açıldığımız tarih olan 1 Haziran'dan itibaren de kira almayacağımızı da bildirdik.
Evet.
Bundan sonraki süreçte de ciro oranlarını inceleyerek tekrar neler yapabileceğimize bakacağız. Tabii burada her kiracının, her perakendecinin, her alışveriş merkezinin